Tatlı mı tatlı kızım var, güzel mi güzel kızım var. Onun adı Cankız, onun adı Bal Kız. Yerim ben onu tatlı kızımı, tatlı kızımı, tatlı kızımı. Bal kız, bal kız, can kız. Onun adı tatlı kız. Yaramazlık yapmaz o, efendi gibi durur o. Evin prensesi o. Bizim can kız, bal kız, evin prensesidir o. Bizim can kız, bal kız, bal kız, bal kız, bal kız, can kız, can kız, can kız. Bizim bir kedimiz var, onun adı bal kız, bal kız, bal kız, bal kız, can kız, can kız, can kız. Bizim güzel bir kedimiz var, onun adı bal kız. Can kız, can kız, can kız, bal kız, bal kız, bal kız. Tatlı mı tatlıdır o, güzel mi güzeldir o.